Arkadaşlar ben Emircan.
3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Çok kastı gene, bir dakika.
Aynen.
Şu ayarları düşür.
Çok değişik bir giriş oldu arkadaşlar. Hemen böyle başlayacağız.
Sen de mi videodasın?
Hop. Evet. Demir balta, demir balta, demir balta gel la buraya.
Tamam, bir dakika.
Ananı satayım. Oha, ananı satayım. Babanı.
Tamam. Kadmium map'i.
Arkadaşlar bu da bana hayırlı olsun. İlk
Tamam, premium. Bu arada ben videoyu kapattım.
premiumlu video.
Sen çok pis kastı bende. Tamam, gelişiriz sonra buluşuruz.
Sesim gidip geliyor.
Sana da kılıcım var.
Abi benim canım niye çok az? Şöyle.
Sana da kılıcım var kanka.
Benim demir baltam var kanki.
Ha tamam.
Burada o baby, o baby baby bekle, canım az, canım az. Hayır, ölebilirim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Oh, kestim adamı.
Bana gel, bana gel.
Gel bakayım buraya. Onu da keseyim. Oh, kestim adamı. Neredesin kanki?
Şimdi anlatsam sen map'i de bilmiyorsun ki.
Vallahi ya, ama bir sürü adam da kestim.
Bu map var ya, en sevdiğim map benim. Her chest'lerin yerini biliyorum. Emircan'la da yeni pre aldık.
Vallahi ya, iyi oldu. Bizim Eray'la ortak da kullanabiliriz. Eray'da bir tane bulacağız.
Ya şimdi benim bu hesabımı Eray'a verdim ben. Eray kullanacak kardeş.
Sen ne kullanacaksın?
Ben de yakında kendime alırım. Şuradaki Golden Apple'ı alayım da ben.
Şimdi nerelerdeyiz? Ne yapacağız? Nasıl yani buluşacağız? Ortaya mı gitsek?
Bir dakika.
Ortada buluşsak.
Buluşuruz ya bir yerde. Sen geliş oğlum.
Tamam.
Daha yeni gelişiyorum. Aa bir dakika, şuradaki chest'i açtım mı ben?
Oku mu bıraktım ben? İşte arkadaşlar ilk premium işte hesapla Wigcraft'tayız. MCSG'de de videolar gelecek. Onu da söyleyeyim.
Gelecek.
Kılıcık kılıcık. İnşallah alırız kanki ya.
Aynen. Oyun 14 kişi.
Uzun olmasın da. Hop.
Yok lan, bence kısa sürer. En sevdiğim map. Sen benimle gelseydin oyun bizdeydi de.
Ben de demir balta buldum. Sen nereye gittiğini görmediğim için adamların peşinden gittim kanki.
Ben rotama gittim valla.
Aha, adam var. To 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 to. Hayır, ölemeyeceğim. Ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Kestim adamı da. Taş kılıç. Adamın taş kılıcı vardı, kestim lan.
Oo, full setim lan. Ama iron set değil yani.
Hop. Adam gelebilir. Çok dikkatli olmamız lazım. Canım da az. Abi ben bu videoyu artık ölsem de atarım lan. Buraya hiç girmeyelim.
O 10 kişiyle mi atacaksın onu?
Hayır yani.
Etrafında neler var ben biliyorum bu map'i.
Etrafında beyaz bir ev var. İçinde
Büyük bir şey gibi değil mi? Saray gibi.
yok, öyle değil.
Ya büyük değil mi? Büyük bir beyaz bina.
Demir kapılarla. Hatta yanında böyle kale var.
Ha tamam.
Üstünde bayrak var. Kırmızı, beyaz, mavi.
Tamam tamam biliyorum. Geliyorum ben oraya. Bekle beni.
Sana da item atarız. İtemlerim var.
Şey büyük bir şey. Değil mi? Beyaz bina. Büyük.
Hayır. Kale beyaz değil.
Kale değil lan. Bina.
Ha, evet. Büyük değil lan. Küçük bir şey.
Küçük mü?
Uzun ama yani uzun bir kat.
Ha bilmiyorum valla. Burada mısın acaba? Şey hangi kumda mısın? Neredesin? Çimende misin?
Buz.
Nerede? Ne?
Kar. Kar.
Kar mı? Tamam. Kar biyomuna geliyorum.
Ben de dolaşıyorum mal mal lan burada.
Hı. Chest bul kanka.
Gelirsin diye belki ama.
Ben burayı adam gelmiş.
İşte bugün işte arkadaşlar konum yok. Yani öyle bir premium hesap işte. Konum yok.
Aa taş kılıçlı adam geldi lan.
Abi neredesin?
Uf.
Aha vurma sesi geldi bana da lan bir yerden.
Yok lan kesiyorum adamı. Noob.
Keser misin?
Aa oltası var adamın. Kesersem güzel olur.
Olta Talha'nın en sevdiği PvP aracı.
Kanka sen değilsin bu. Başka adam da var burada. Red Dead diyor.
Abi nerelerdesin?
Kanka sen şu an chest mi açıyorsun?
Aha dur kanki, kum gibi bir kaleye gel. Kalenin oradayım.
Bekle oğlum ben adam kovalıyorum.
Heh lan büyük kanka, ha tamam, adamı kovaladıktan sonra böyle büyük bir saray var. Kapısının önünde işte 4 tane böyle kolon gibi bir şeyler var.
Biliyorum biliyorum. Tam oraya gel.
Ha oradayım ben.
Altın çim mi ne o? Adam döndü lan. Adam döndü. Oha ölüyorum kanka.
Oranın nereleri? Neredesin sen?
Gel.
Arkasında mısın?
Golden Apple yiyip adama daldım lan.
Ölme kanki.
Tam kaçıyor. Deri set lan. Alırım ama. Almazsam kendime şu an çok kızarım.
Dikkat et. Riskli olmasın. Şurada ben... Abi senin bir bağırdın ki korktum lan.
Ah kestim oh be.
Tam gel o saraya gel. Buluşalım artık.
Golden Apple'ım da var. Çimen mi ne altı ne sarayın?
Altı normal taş. Ya taş dediğim beyaz taşlarla.
Beyaz taş mı? Kar mı ne?
Ha böyle yok normal kara benziyor biraz. Şu an kum diyorum.
Tamam.
Kumdayım.
Normal kum mu?
Aha voleybol oynama sahası gibi bir şey var. Ağlar.
Ha tamam geliyorum.
Burayı almamışlar lan galiba.
O senin dediğin binayı biliyorum ben ya.
Ben de biliyorum ya şeyler falan.
Ama hangi biyomda onu unuttum da.
Kum.
Adam vardı.
Dikkatli de ol da. Ben başka şeylere gidiyorum.
Tamam.
Bakıyorum. Kaç kişi?
Kanka sen oralarda takıl da ben geliyorum.
5 kişi miyiz? 5 kişi miyiz kanki?
Evet. Çıktı galiba. Ditmeçe kalırsan at yani.
Aynen.
Onca adam kesti. Bence şu an ölsen bile at bence.
Kanalda da video. Bu arada arkadaşlar yeni intro yaptık. Talha ile birlikte. Talha'ya çok teşekkür ediyorum bunun için de.
Videonun başına koyarsın.
Aynen. Zaten benim introlarımı Talha yapıyor.
Ben de kendime Bilal diye bir abimiz yaptı. Bana o seri oyuncular mı öyle bir kanaldı. Ona çok teşekkür ediyorum. Bu videoda izliyorsa. Yapar mısın dedim.
Teşekkürler ona da.
O da tabii ki dedi.
Sen değiştirdin mi introyu yoksa?
Öyle. Aha. Kanalıma bak.
Ha bakalım.
Geldim kanka. Yakınlardayım.
Bakayım neredelersin, nerelerdesin. F çekeyim.
Oo, burada fena set var lan.
Arkasında mısın kalenin? Kulenin.
Hayır hayır, bekle ben sana geliyorum. Kolonlar var değil mi kalede?
Aha.
Biliyorum ben.
Girişinde.
Tamam. Şu an normal kum değil mi o?
Evet, kum.
Tamam geliyorum, çok az kaldı.
Voleybol sahası gibi bir yer var falan var ya işte.
Tamam biliyorum biliyorum. Adam var la. Oo, Flores Diamond kılıç.
Hani. Kaç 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 kaç. Birlikte dalarız abi, nerelerdesin? O kalenin yani ne tarafındasın? Ben geleyim oraya.
Geldim. Kanka gördüm seni. Arkandan Diamond kılıçlı adam geliyor.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Gördüm. Kanka gel. Dalak şuna.
Gel gel gel.
Bu adam şey kılıcı değil mi?
Of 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 of. Dal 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 dal. Hadi alırız lan. Alır mıyız?
Bustat.
Abi dur. Abi koşamıyorum, acıktım, bekle. Dur.
Abi bu galiba şey yalancı Diamond kılıcı almış. Bana öyle geldi.
Nasıl yani?
Senin canın az mı şu an?
Yok.
Oha, Ender Pearl attı.
Az değil. Arkandayım kanki. Aynen.
Gözükmüyor lan.
Arkandayım. Ben görüyorum seni.
Abi adam çok uzağıma gitti ya. Galiba bu yalancı Diamond kılıcı aldı. Bu map'te var çünkü öyle bir.
Olabilir.
Sen Diamond bot aldın mı? Bu map'te Diamond bot var.
Yok.
Bir yerde saklı. Aa, adam nereye kayboldu?
Bekle, arkandayım. Az dur lan, beni bekle. Heh, gördüm.
Adam nerede?
Bilmiyorum ki. Bekle lan. Şey, item atayım mı sana?
Yay var mı kanka?
Yay var. Fazladan var hatta.
Atsana.
Al.
Abi Huawei'nin blue peşinde.
Vuracak bir şeyin var mı?
Ha. Tabii oğlum, taş kılıcımız var.
Tamam. Yiyecek bir şeyin var mı?
Oo dolu.
Tamam.
Ok yapabiliyor mu lan?
Nereye kaçtı lan o? Yani ne çabuk gitti.
Ender Pearl attı. Hah. Yok lan, adam sandım ben.
Kaçtı mı o?
Aynen.
Chest'lere gelmemiş.
Aa bak bu tuzak chest'i bak.
Hangisi lan?
Şurada vardı da hiç gitmeyek. Abi adam nerede ya?
Boş.
4 kişi kalmış, adamı kesseydik. Gitmek başladı.
Aynen ha. Oo. Nerelere kayboluyorsun çocuk?
Ya ortaya doğru gidelim. Ama setimiz bok gibi ya.
Vallahi ya benim bir şeyim var. Kafalığım bile yok. Golden pantolon, golden şey.
Neredesin?
Ben karların oradayım yine. Sen nerelere kayboldun?
Kızıltaş'ın tam karla Kızıltaş'ın tam ortasındayım.
Derken
Abi zıplıyorum, neredesin ya?
testlere bakıyorum.
Bakma chest'ler. Bütün chest'leri aldılar zaten.
Neredesin lan?
Hani bu sen misin?
Evet.
Heh tamam.
Lan. Benim Minecraft sapıttı.
Adam mı var? Kanka.
He.
İyi misin?
Kanka.
<laughs> Geldin mi?
Deathmatch başlıyor. Ben çıktım.
Başlıyor. Niye çıktın?
Minecraft sapıttı.
Oyundasın.
Beni öldürsene.
Niye lan? Oğlum üzülüyorum şimdi seni öldürüyorum ya. Oha sende de ne item varmış lan. Bari şu şeyi alayım. Şöyle. Olta nerede lan? Talha arıyor. Talha?
Ha tamam geldim.
Dedim kim arıyor? Abi oltayı alamadım bir. Arkadaşlar daha demin aynen atacağım bu videoyu.
Deathmatch başlıyor, atarsın.
Bir sürü zırhları attım lan oltayı alacağım diye. Hadi lan olta gelmedi be. Lan buradaymış lan olta. Heh. Bunu da şöyle tamam. Şurada zırhlar da var. Alayım onları. Lan kılıcım gitti Allah kahretsin. Ananı satayım.
Ne oldu?
Taş kılıcım yerde kaldı.
Al.
Adamın durum oha diamond kılıçlı lan. Ben bunu nasıl alacağım?
Atarsın ya videoyu. Deathmatch'e kaldın.
Abi. Ananı arkada da adam varmış lan. Ananı satayım seni. Ananı satayım ya öldüm.
Deathmatch'te misin? Deathmatch'te misin?
Evet öldüm abi. Olsun arkadaşlar. Videoyu da atacağım arkadaşlar. Bakalım kim yenecek. Tamam hiç bakmıyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay Talha.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye.